Yaşasın.
Merhaba Pepee.
Aa, merhaba Şuşu.
Bakıyorum bugün keyfin çok yerinde.
Evet, böyle rüzgar yüzüme yüzüme vuruyor ya, havalar da ısınıyor ya. İçimden çok güzel duygular geliyor Şuşu.
<laughs> Ne güzel bir tanem.
Zulu'nun yanına gidiyorum. Onun da ittirgiti var biliyor musun? Beraber gezeceğiz biraz.
Harika.
Aa, aa, gördün mü Şuşu?
Evet canım.
Burası kimin evi acaba?
Bilmiyorum Pepee.
Çok güzel görünüyor. Baksana içinde park bile var. Belki Zulu biliyordur kimin olduğunu. <laughs> Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. <laughs> Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Baharla yeryüzünde o cennetin bağısın. Baharla yeryüzünde o cennetin bağısın. Alçın kayalıkları <laughs> göklere yükseliyor. Ha,
Ne oldu Pepee?
sanki biri ağlıyor.
Aa evet.
Aa, orada biri var Şuşu. Niye ağlıyor acaba?
Sormak ister misin?
Ama hiç tanımıyorum ki.
E tanış o zaman canım. Tabii sen bilirsin Pepee.
Ee, şey, merhaba. Benim adım Pepee. Senin adın ne?
Benim adım da Zeze.
Aa, ne güzel bir adın var. Memnun oldum Zeze. <laughs> Zeze. <laughs> Adın benimkine benziyor.
Hı hı, evet benziyor Pepee. Ben de memnun oldum.
Şey, biraz üzgün görünüyorsun. Hatta sanki ağlıyordun demin.
Evet.
Ne oldu? Belki sana yardım edebilirim.
Evde küçük kardeşim bisikletimi kırmış.
Ya.
Babam da evde yok. Bir türlü onaramadım bisikletimi. Ona çok kızgınım.
Anladım. Peki kardeşinin isteyerek kırdığını mı düşünüyorsun Zeze?
Bilmiyorum Pepee. Belki de beni kıskandığı için kırmış.
Şey Zeze, bence istemeden kırmıştır. İnsan sevdiğini hiç üzmek istemez ki. Senin üzüleceğini bile bile yapmamıştır bence. Kardeşler böyle şeyler yapmazlar.
Öyle mi diyorsun?
Evet evet. Aa bak bir fikrim var. Bisikletinin kırılan parçalarını buraya getirirsen belki onu Zulu ile beraber onarabiliriz.
Zulu mu? O kim?
O benim en sevdiğim arkadaşlarımdan biri. Zulu her şeyi onarabilir. Hem tanışmış olursunuz.
Aa tamam geçiyorum Pepee, bekle. <laughs>
Aferin sana Pepee. Gerçekten seninle gurur duydum bir tanem.
Çok tatlı bir kız Zeze Şuşu. <laughs>
Evet canım, bence de çok tatlı.
Biraz değişik ama.
Nasıl değişik?
Yani Şile gibi böyle süslü püslü değil. Etek falan da giymemiş ya.
<laughs> Evet doğru. İnsanlar
farklı farklıdır. <laughs>
Çok çabuk öğreniyorsun Pepee.
Hmm.
Getirdim Pepee.
Oo, bayağı kırılmış.
Kardeşime bisikletimi isteyerek kırdın mı diye sordum. İstemeden kırmış. Haklıymışsın Pepee.
He, ne güzel. Hadi gidelim. <laughs> Zulu! Zulu! Güzel arkadaşım merhaba. Bak Zulu, bu yeni arkadaşım Zeze. Zeze, bu da Zulu.
Merhaba Zulu.
Zulu bak, Zeze'nin bisikleti kırılmış.
Hmm.
Onu onarmamıza yardım eder misin?
Bisikleti onarıyor Pepee ile Zulu. Bisikleti onarıyor Pepee ile Zeze. Çok güzeldir bir şeyleri yapmak birlikte. Çok güzeldir bir şeyleri yapmak birlikte. La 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 la. La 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 la. Bisikleti onardı Pepee ile Zulu. Bisikleti onardı Pepee ile Zeze. Çok güzeldir bir şeyleri yapmak birlikte. Çok güzeldir bir şeyleri yapmak birlikte. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Çok güzeldir bir şeyleri yapmak birlikte.
Ha, harika. Çok yaşa Zulu.
Aa, gerçekten çok güzel oldu. Eskisinden bile güzel oldu. Teşekkür ederim Zulu.
Hadi şimdi hep beraber gezelim mi? Şurada bir ev gördüm. Orayı göstermek istiyorum size. Hadi gelin. Aa, bakın ne kadar büyük bir ev.
Orası ev değil ki Pepee.
Ev değil mi? Ne peki?
Orası okul.
Okul mu?
Evet.
E çok güzel bir okulmuş.
Benim eve gitmem lazım Pepee. Bisikleti anneme göstereceğim. <laughs>
Tamam Zeze.
Hoşçakalın.
Güle güle Zeze. <laughs> Zulu ne güzel bir okul değil mi? Keşke ben de artık okula gitsem.
E gidebilirsin Pepee.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet tabii ki.
Ay acaba nasıl insanlar var okulda? Yani neler yapılıyor, kimler var bilmiyorum ya.
Sorun değil, gidince öğrenirsin. Annenle gidip okulun nasıl bir yer olduğunu da yakından görebilirsin.
Ay çok heyecanlandım şimdi. <laughs> Zulu ben hemen annemin yanına gitmek istiyorum. Görüşürüz.
<laughs> Anne! Anne!
Efendim Pepeciğim, ne oldu canım?
Anne, ben okula gitmek istiyorum.
<laughs> Okula mı gitmek istiyorsun?
Evet anne, evet. Ben artık okula gidebilirim değil mi? Yani okula gidecek kadar büyüdüm, öyle değil mi?
Aa, şey canım, evet anaokuluna gidebilirsin.
E niye gitmiyorum o zaman? Hadi anne hadi, okulu gördüm, çok güzel bir yer. Gitmek, görmek, yeni arkadaşlarla tanışmak istiyorum.
<laughs> Dur, sakin ol canım.
Lütfen anne, lütfen, hadi hadi, ne olur ne olur. Hemen gidelim hadi şimdi, ne olur.
Ne oldu anne? Pepee nereye gitmek istiyor?
Okula gitmek istiyor bebeciğim.
Aa, okula mı? Pepee o kadar büyüdü mü?
Pepeciğim sakin ol. Gel yanıma biraz.
Okula gitmek istiyorum.
Tamam. Onu babanla kendi aramızda bir konuşalım. Okula gitmeni ben de çok isterim. Ama öyle aklımıza düştüğü anda okula gidilmez ki. Yani hemen şimdi gidemeyiz.
Ya.
Sabretmeyi öğrenmemiz gerekiyor.
Sabretmek ne demek anne?
Olmasını istediğimiz şey gerçekleşene kadar üzülmeden beklemek demek Pepee.
Hmm, tamam.
Ben de okula gidebilir miyim anne?
Biraz daha büyüyünce elbette sen de okula gideceksin bebeciğim.
Peki okul nasıl bir yer anne? Anlatsana.
Okula gitmek için bu kadar heyecan duyman ne kadar güzel Pepee. Okul senin gibi birçok çocuğun geldiği, bir öğretmenin olduğu, bazı kuralların olduğu çok özel, çok güzel bir yerdir Pepee.
O öğretmen nasıl biri anne?
Öğretmen okuldaki çocuklara çok güzel oyunlar oynatan, oyun oynatırken de harika yeni bilgiler öğreten biridir Bebe.
Ay ben okula gitmeyi çok istiyorum anne. Daha da heyecanlandım, içim içime sığmıyor. Yeni bilgiler öğrenmek çok eğlenceli olmalı.
<laughs> Evet, kesinlikle öyle tatlım. Akşam baban gelince okula ne zaman gidebileceğini kararlaştırırız Pepeciğim.
Şu şu, duydun mu? Okula gideceğim, okula.
Evet canım. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Pepee çok mutlu, çok mutlu. Ay babam ne zaman gitsin diyecek acaba Bebee?
Bilmem ki.
He, ay anne konuştun mu babamla?
Konuştum tatlım. Üzerini değiştirip geliyor şimdi.
Hı, ne olur söyle, ne olur söyle. Ne dedi?
Yarın gidip kayıt yaptırabilirsiniz okula dedi.
Yaşasın. <laughs> Çok yaşa baba, çok yaşa.
Aa.
Okula başlıyorum.
Bir, iki, üç.
Leli ben de topu yukarı atabilir miyim?
Atarsın, bekle. Bir ona kadar sayayım. Dört.
Ne olursun Leli. Bir kerecik atayım sonra saymaya devam edersin.
Olmaz, ona kadar sayacağım.
He?
Beş.
Birlikte sayarız. Bir ben sayarım bir sen mi sayarsın? Bir tane ben, bir tane sen. Olmaz mı?
Olur.
Yaşasın çok iyisin Leli. Altı. Ha?
Nereye kayboldu şimdi bu top?
Kuşlar yemiş olabilir.
Kuşlar top yemez Liko. Arkadaşlar, siz topun nereye kaybolduğunu gördünüz mü?
Evet.
Aa bak Liko, biliyorlarmış. Peki nereye kaybolduğunu bize söyler misiniz?
Söyleriz.
Aa bak Liko, söylerlermiş.
Nerede peki? Nerede? Nerede?
Orada ağaçta.
Ha? Ay gördüm Liko, gördüm Liko.
Ha? Tamam Leli kolumu çekiştirince ne oluyor ki?
Ay heyecanlandım biraz, ondan oldu Liko. Bak top orada.
Ha?
Ha, ama az önce oradaydı.
Hmm. Orada Leli bak ağaçta hadi.
Ha? Ha, ama uzanıyordum, nasıl oldu ki?
Dur Leli izle şimdi. Ben nasıl hemen alacağım topu. Ha? Ha?
Sesi duydun mu Liko? Sanki biri gülüyor.
Duydum Leli. Siz de duydunuz mu arkadaşlar?
Duyduk.
Kim olabilir ki? Hem...
Kimsin? Aa!
Ehe, nasıl da kandırdım sizi ama.
Hiç anlamadı senin topu aldığını.
Beni ele vermediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Ele vermek Ne demek kılavuz?
Arkadaşlarımız seni niye birinin eline versinler ki? Anlamadım.
Onu demek istemedim Liko. Ele vermek, birinin gizlice yaptığı bir şeyi açığa çıkarmak demek.
Anladım. Arkadaşlarımızın senin ağaçta saklandığını söylemeyerek.
Seni ele vermemiş oldular.
Yaşasın, doğru sonucu buldunuz.
Bulduk ha.
<laughs>
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Aha, şarkı söylemeyi çok seviyorum.
Ben de ben de.
E ben de. <laughs> Ne yapıyordunuz bakayım ben gelmeden önce? Oyun mu oynuyordunuz?
Ben oynuyordum. Topu yukarı atıp sayıyordum. Sonra Liko geldi ama atıp sayamadı. Çünkü sen geldin.
Oyunla engel olduğum için özür dilerim Liko.
Seni bir şartla affederim kılavuz.
Şart mı?
Hangi şartla Liko?
Tabii ki güzel bir oyun oynamamız şartıyla.
Hadi kılavuz, güzel bir oyun oynayalım. Hadi kılavuz hadi.
Dur Leli, oynayacağız zaten.
Hı?
Kolumu çekiştirmen gerekmiyor ki.
Leli'nin yeni alışkanlığı kol çekiştirmek ha? Hadi sen oyununu söyle artık kılavuz.
Sıkı durun, söylüyorum. Oyunumuz biraz önce sizin oynadığınız oyuna benzeyen topla oynanan bir oyun. Üstelik bu oyunda ben de sizinle oynayacağım. Üç kişi daha eğlenceli olur.
Ay yaşasın, çok mutlu oldum.
Ben de sizinle oyun oynayınca çok mutlu oluyorum. Bu oyunun adı İstop. Oyunda önce bir kişi ebe olacak. Ebe olan bir isim söyleyip topu havaya atacak. Ve ismi söylenenin topu yere düşmeden önce yakalaması gerekiyor. Yakalarsa o da bir isim söyleyip topu havaya atacak. Ama yakalayamazsa bir renk söyleyecek ve ebe olmayanlar o renkte olan herhangi bir şeyi tutmadan birini topla vurmaya çalışacak. En son hiç topla vurulmayan kazanmış olacak.
Çok eğlenceli bir oyuna benziyor.
Hadi oynayalım.
Başlıyorum. L.
Hadi hadi.
L. Liko.
Hı? Ha yakaladım yakaladım. L.
Ha?
Ku.
Hadi ama Liko, sabaha kadar seni mi?
Leli.
Liko!
Düşme top, düşme, düşme, düşme. He, ay. Top yere düşünce ne yapıyorduk unuttum.
Renk söyle.
Ha tabii ya. Renk söyleyip onları yakalayacaktım. Hmm, kırmızı.
Ay. Mavi var, yeşil var, sarı var. Arkadaşlar, kırmızı bir şey görüyor musunuz siz?
Kırmızı elma ağacı arkanda.
Hani nerede?
Yakaladım seni.
Aa! Ay.
Tüh ya Leli. Hmm. Yakaladım. Aa, yandın yandın yandın.
Aa!
Şaşırdım ya.
Ama nasıl ebeledim seni? <laughs>
Güzel oynadın. Hemen de anlamışsın oyunu Liko. Tebrik ediyorum seni.
Şimdi ne olacak peki? Kime be olacak?
Liko beni ebelediği için ben çıkıyorum oyundan. Şimdi ikiniz oynayacaksınız. Leli ebe olacak. Ama bu sefer isim söylemek yok.
Aa!
Yalnızca renk söyleyeceksin Leli.
Ay çok heyecanlanırım ben.
Çok heyecanlanırsan beni yakalayamazsın akıllım.
Gör bak nasıl güzel yakalayacağım seni.
O zaman oyuna başlayalım. Üç, iki, bir, başlayın.
Lila!
Lila ne ki ya? Hayatımda lila diye bir renk duymadım. Allah Leli geliyor. Arkadaşlar lütfen söyleyin. Burada lila renkli bir şey var mı?
Yakalayacağım seni Liko. Yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım.
Çit mi? Gördüm. Ve birinci Liko.
Nasıl atlattın topu öyle? Bana da öğret Liko.
Öğretirim tabii ki de.
Aferin Liko, çok iyi oynadın. Leli ikinci oldu. Ben de üçüncü oldum.
Bence ikinci olmak da, üçüncü olmak da çok güzel kılavuz.
Doğru söyledin Leli. Ne güzel oyun oldu. Ha?
Salla,
Salla, salla, salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Bugün de bizimle oyun oynadığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yarın yine gelin. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi. Herkese merhaba. Ne güzel bir gün öyle değil mi?
Hoppa! Hadi.
Anlaşılan pisinin de keyfi yerinde.
Hop hop hop.
Baksanıza ne güzel top oynuyor.
Hop. Yakaladım.
<laughs> Merhaba Pisi.
Ha ha, merhaba Cucu. Ne güzel bir gün değil mi?
Evet canım, gerçekten harika bir gün.
Hop. Ben de hava güzel diye topumu alıp kırlara çıktım.
İyi yapmışsın canım.
Aa Cucu. Bugün bana bir bakalım kartı göstermeyecek misin?
Göstereyim mi?
Evet, lütfen, lütfen.
<laughs> Tamam, işte kartımız geliyor. Bil bakalım bu ne pisi?
Ha? Aa, bu ne Cucu? Daha önce hiç görmedim.
Bu bir kamyon pisi.
Kamyon mu? Aa, çok değişik bir araç bu Cucu. Peki kamyon ne işe yarar?
Ağır yükleri taşımaya yarar pisi. Bak burada böyle ağır yükleri koymak için kamyonun damperi var.
Aa, ağır şeylerin kamyonu burası mı? Yandan perine koyup taşıyabiliyoruz, öyle mi?
Evet canım, aynen öyle. <laughs>
Ha, harika. O zaman ağır şeyleri taşımak kamyonda çok kolay.
Evet, bu bir kamyon.
Hayatıma hoş geldin kamyon. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim.
Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hey, şimdi ben de kendi kamyonumu çizeceğim.
Merakla bekliyorum Pisicim.
İşte ağır yükleri taşımamızı sağlayan motorlu bir araç. Kamyon, benim kamyonum.
<laughs> Kamyonun harika görünüyor Pisi.
Hey.
Ne oldu Pisi?
Şey, bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki <laughs> ben buraya geliyor.
Ah, amanın pisi, cücü.
Merhaba Pan. Ne oldu yine, nedir bu acelen?
Ay, nefesim kesildi koşmaktan. Siz de hep soru soruyorsunuz ya.
E sormazsak nasıl öğreneceğiz Pan? Ne komiksin ya. <laughs>
Ama anlatacaklarım hiç komik değil.
Anlat bakalım Pan, çok merak ettik. Hadi seni dinliyoruz canım.
Hmm.
Bizim evimiz derenin hemen kenarında.
Nere ne Pan?
İşte bak, şu akan su var ya, işte bu bir dere pisi.
Ha tamam.
Havalar çok ısındığı için şu dağlardaki karları güneş ısıtmaya başladı.
Ee?
E'si, o eriyen karların suyu dereye akacak. Derenin suyu kabaracak, kabaracak. Bizim evimizi bile su içine alacak. Evimizdeki eşyaları alıp başka bir yere taşımamız gerek. Ama annemler köye gitti. <laughs> Ne yapacağım? Evimizi su basarsa. <laughs> Amanın,
He?
Dur dur, sakin ol Pan.
amanın. Nasıl sakin olayım cücü?
Haklı. Dur biraz da düşünelim.
Ben dereden uzakta harika başka bir ev buldum. İçi çok güzel, geniş. Ama o kadar eşyayı yeni evimize nasıl taşıyacağız ki? Bu mümkün değil. <laughs>
Hmm. Haha buldum.
Hı? Ne buldun pisi?
Eşyaları yeni evinize nasıl taşıyacağınızı buldum.
Nasıl?
Tabii ki bir kamyonla.
Kamyon mu? O nedir?
Bak şimdi. İşte bu bir kamyon. Böyle damperi var. Çok ağır yükleri bir yerden bir yere taşımaya yarıyor. İşte buraya koyuyorsun, taşıyorsun.
Gerçekten mi? <laughs> Bu harika. Yaşasın kamyon.
Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda.
Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çizim sensin.
Harikasınız çocuklar.
Ne duruyoruz o zaman?
<laughs>
Hadi yola çıkalım. Ha harika. Hadi kamyon bizi Pan'ın evine götür.
Harika.
Yaşasın, gidiyoruz.
Hadi eşya taşımaya. <laughs> Ne oldu Pisi?
Eyvah. Kara karga geliyor.
Amanın yine mi ya? Nedir bu kargadan çektiğimiz? Kara karga, kara karga, sakın gelme bu yana.
Kara karga, kara karga, sakın gelme bu yana.
Ne fenasın sen karga, çek git hadi yoluna.
Ne bizi rahat
Bizi rahat bırak hemen, pişman olursun sonra.
sonra.
Kış, kış, he?
Ne haber? Guak. Oo, pisicik de buradaymış. Sorsam acaba ne yapmaktaymış Guak?
Panın eşyalarını taşımaya gidiyoruz kara karga. Lütfen bize engel olma.
Evet kara karga, lütfen bize engel olma.
Eğer bize engel olursan küseriz. Hiç konuşmayız seninle.
Ha? Aman be, siz de. İyi işte. Gittim o zaman ben de.
Evet, başardık. Ha? Evim, evim, Pin. <laughs>
Sular kabarıyor abi. Evimizi su basacak. Ne yapacağız?
Korkma Pin. Bak bu kamyon. Evdeki eşyaları kamyona koyup sesi başka eve taşıyacağız.
Evet Pin, bak.
Kamyon mu?
Evet kardeşim, bu bir kamyon.
Evet, bu bir kamyon.
Kamyon.
Evet.
Yaşasın kamyon o zaman.
Anne.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Bisiklete mi? Kamyona mı? Arabaya mı? <laughs> Doğru, kamyona. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir kamyon çizin. <laughs>